Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle birlikte bu benim sürekli yaptığım sleek bun diye geçen topuz olmayan ama topuz da olan yapışık saç modelini yapacağız. Aynı zamanda da girl math'ten bahsedeceğiz. O girl math'te işte kız matematiği deniliyor ya, ondan bahsedeceğiz. Şimdi normalde herkes saçını ıslatıyor, carcut yapıyor da ben öyle bir şey yapmayacağım. Bu Dax'ı kullanıyorum. Çok dibine bilmem kaçıncı kez getirdim. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Elimde ısıtıyorum. Sonra da şöyle yediriyorum. Yedirdikten sonrasında, yani zaten asla yeteri kadar yedirilmiyor. Şimdi böyle yapıyorum. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Bakıyorum istediğim görüntü oldu mu? Ardından şu alt kısım neyse. Benim altlarım daha kısa. Altlarım daha kısa olduğu için o istediğim görüntü daha güzel olmuyor. Saçım uzunken daha iyi oluyordu. Sonra bakıyorum ki yeterli değil. Biraz daha alıyorum çünkü beğenmedim. Bunu iyice sürüyorum. Sürdüm ve bu tarakla iyice tarıyorum. Şunlar şuradan çıkacak. Çıkmalı, yoksa olmaz. Şimdi video izlerken herkes yapıyordu. Çok zamanım yok ama bunu sizinle yapmak istedim falan diye. O kadar doğruymuş ki ben şey diye düşünüyordum. Ya insanlar nasıl zamanı yokken bunu yapıyorlar böyle. Saat şu anda sabah 7:40 ve işe gideceğim. Ve babamı uyandırmam lazım. Bilerek uyandırmıyorum. Çünkü uyandırırsam hadi gidelim der. Bunun o kadar mükemmel olmasına gerek yok. Sonra böyle çekiştiriyorum. Çekiştir, iyice çekiştiriyorum ben bu arada. Sonra şu kancalı tokalar var ya, bence imza parça bu kancalı tokalar. Ardından bu kancalı tokayı saçımı sıka sıka topluyorum. Saçımın son hali bu. Sonra şurayı şöyle yapıyorum ve şuna ihtiyacım var. Bununla böyle böyle yapıyorum. Tamam. Burada kalanları geçiyorum ve şöyle bir tane tokayla yapıyorum. Ardına son bir kez böyle yapıyorum. Okey. Sonra geçiyorum. Ben şunu kullanıyorum. Bundan önce Morfoz'un turuncu olanını kullanıyordum. Bence turuncu olanı bundan çok daha güzel ve çok daha ideal. Bilmiyorum, bu benim düşüncem.
Her yerini boca ediyorum. Ardına şöyle şuraları daha iyi yapışsın diye böyle yapıyorum. Galiba bozdum. That's okay. Şimdi bir elimi yıkayıp geleceğim. Makyaja geçelim. Geldim. Şu anda yamuk duruyorsunuz. Farkındayım. Umarım siz farkında değilsinizdir. Hemen yüzüme bir nemlendirici süreceğim. Asla zamanım yok. Şimdi Girl Math'ten bahsedeceğim, tamam mı? Girl Math'te şöyle bir şey var. Diyelim ki yanınızda, cebinizde bir şey var. Bozukluklar var. Ya da nakit para var. Çantanızda buldunuz bunu ve bunu harcıyorsunuz. Bunu harcadığınızda harcadığınız para aslında sizin paranız değildir. Beleş paradır. <laughs> Bu girl math olarak geçiyor. Bence ne sayılabilir? Bir yerden bir alışveriş yaptınız. O yaptığınız alışveriş sonrasında da bir şey beğenmediniz ve iade edeceksiniz. İade ettiniz ve farklı bir şey aldınız. İade senedi, iade çeki tarzı bir şeyle. Bu beleştir. <laughs> Havadan gelen bir para vardır ve siz o havadan gelen bir parayla gidip bedava bir şey almışsınızdır. Şimdi nemlendiricinin emmesini asla bekleyemem. Öyle bir vaktim yok. Aynı zamanda güneş kremini süreceğim. Bu şey olarak da geçebilir bu arada. Üniversitenin ilk günü makyajı. Her neyse. Ardına ne var? Arkadaşlarınızla bir yere gideceksiniz. Arkadaşlarınız size bir şey, arkadaşlarınız değil siz ödediniz onu kartınızdan. Ve onlar size parayı cash verdi direkt. Nakit bozuk verdi ya da işte nakit kağıt para verdi. Ve siz o parayla bir şeyler alacaksınız. O para aslında bedavadır. Size öylesine verilmiş bir paradır. Ardından kartınızdan yapılan her alışveriş ücretsizdir. Evet, yani hepsinin ödeme tarihi son ödeme günü olsa da bu ücretsizdir. <laughs> Girl math, bu girl olayı bence bu yüzden daha da anlamlı. Çünkü her şeyin kızlara özel versiyonu var. Ya da güneş kremimizi sürdük. Ailenizden birinin kartıyla alınan her şey ücretsizdir. Çünkü sizden çıkmamıştır.
Banka hesabınızda görmediğiniz bir yerden harcadığınız <laughs> her şey ücretsiz. Evet, şey diyeceksiniz, çok saçma. Ne alakası var? Maalesef çok alakası var. Evet, ücretsiz değil, bunun farkındayız. Ve bunu şey yapmıyoruz. Terslemiyoruz. Terslemiyoruz ne ya? Farklı bir cümle bulamadım. Farklı bir kelime bulamadım. Ama böyle olmasından mutluyuz son derece. Şimdi kaşımızı sabitliyoruz. Benim kaşım çok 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 uzadı. Ondan sonrasında biliyorsunuz ki ben sizinle birlikte aldırmaya gittim, aldırdım. Ama tekrar aldıracakken o kadının orada olmadığını öğrendim. Bu yüzden de aldırmadım. Pişmanım çünkü çok çok kötü duruyor. Keşke aldırsaydım diyorum ama neyse, boşverin. Kaşımı aldırmak zorunda değilim zaten. Birileri beni İbrahim Tatlıses'e benzese de. Bu arada işimin ikinci haftasındayım ve ikinci haftası bitecek. Bugün çarşamba galiba. Ya da perşembe. Emin değilim. Yani bu videoyu bugün yayınlayacağıma göre perşembe. Tamam. Kaşımı sabitlemeyi aşırı seviyorum ya. Ama galiba sabitleyemedim. Neyse, biz her videoda sizinle bunu yaşıyoruz. Kaşımı sabitlemeyi çok seviyorum ama sabitleyemedim. Şey geçiyor. Monolog geçiyor kendi kendime. Ardına ne var girl math olan? Hatırlamıyorum ya. Neyse, şimdi bir şey daha soracağım size. Siz highlighter'da hangi alt tonu seviyorsunuz? Ben gümüş alt tonu pembe ve gold alt tondan daha çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Daha hoşuma gidiyor. Bence daha tatlı duruyor. Sonra mesela üniversitenin ilk gününde ne yapmamızı öneririm? Bu değil ama tatlı bence. Böyle bir allık. Ben size şimdi beğendiğim allığı göstereceğim. Kullandım. Aşırı hoşuma gidiyor. Yani bir de ben şey seviyorum. Yüzde sun kiss görüntüsünü aşırı beğeniyorum. O kadar kötü duruyorum ki asla hazırlanmamış gibi. Bu aşırı güzel. Ben bunu aşırı seviyorum. <sighs> Ve sanırım kamerayla kendi telefonumla çektiğim son videom. Bugün kamera almaya gidebilirim. Emin değilim. Yani varsa gideceğiz, alacağız. Ama yoksa üzülürüm. Şimdi bakın. Pastel sanırım gold alt tonlu. Gideceğiz, alacağız. Ama yoksa üzülürüm. Şimdi bakın. Pastel sanırım gold alt tonlu. Yine de gold alt tonunu vermiyor.
Ama yine de seviyorum. Benim bu kararlılık seviyesi değil mi? Her neyse. Sonra buraya da bir tane pıt yapıyorum. İşte üniversitenin ilk gününde aşırı aşırı abartmanıza gerek yok. Bakar mısınız saçım arkadan duruşuna? Neyse önemsemeyin. Önü önemli. Sonrasında buraya böyle ki normalde farklı bir fırçayla yapıyordum burayı ama babam biraz sonra kapıyı çalacak ve diyecek ki hadi. Ben de diyeceğim ki ama hazır değilim ki baba. Umarım sesim çıkıyordur ya. Herkes uyuyor diye çok sessiz konuşuyorum. Ve dışarıdaki kuşlar aşırı gürültülüler. Olmadı galiba. Neyse önemli değil. Bir de ben şu dudağa şunu yapmayı çok seviyorum bakın. Hoşuma gidiyor. <sighs> Bunu yaptık ha. Rimel sürelim. Hangi rimelimin dolu olup hangi rimelimin olmadığını bilmiyorum. Bu yüzden bunu kullanacağım. Zaten anlarız. Bu galiba boşmuş. <laughs> Benim yaptığım seçimler. Zaten tek de doğru çıksaydın kendi kafamı kırardım. Size biraz da çalışma hayatından bahsedeceğim. Zaten girl math'e çok örnek veremedim, farkındayım. Ama yani bu parayla ilgili olan şeyler. Ha, hediye geldi ve o hediyeyi değiştirdiniz, tamam mı? Bu tamamen beleştir. Hediyeyi değiştirdiniz, üstüne parayla bir şey aldınız, bu da beleştir. Neden diye sormayın. Bazı şeyler sorgulanmamalı. Ve her gün sabahın 8'inde 8'inde işe gidip 7'sinde uyandığım için o kadar zorlanmaya başladım ki normalde geçen hafta şey demiştim videoda. Ya hayır, o kadar çok zorlanmıyorum. Uyanmak beni yormuyor. Ama hayır, bu hafta beni uyanmak da yordu ve zaten işin komiği ne biliyor musunuz? Akşam saat 8 değil, abartmayayım. 11-12 gibi uyuyorum. Yani çok gecikmiyorum. Ve kompakt basit bir makyaj yapmaya çalışıyorum. Ama bunu üniversitenin ilk gününde yapar mıydım? Yapardım. Tabii siz gözaltınızı kapatmayı unutmayın. Eğer kapatıcı kullanacaksınız, kapatıcı kullanmayı da unutmayın. Çünkü benim zamanım yok. Hiçbirini yapamam. Oha. Işık o kadar kötü ki, durduğum konum o kadar kötü ki, telefonun duruşu o kadar kötü ki size bunu anlatamam. Anlatamam değil, anlıyorsunuz zaten. Neyse. <sighs> Ne diyeyim? Ben bu arada güneş kreminden normalde eğer La Roche kullanmıyorsam güneş kremini, ki ben bunu her videomda söylüyorum. Dünyanın en güzel güneş kremi. En güzeli. Eğer La Roche kullanmıyorsam kaş wax'ımı Şeyden önce sürüyorum. Güneş kremimden önce sürüyorum. Çünkü galiba sürekli kaşıma değdiriyorum ve kaşıma değdirdiğim için de beyaz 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 şeyler oluyor kaşımda ve bu benim hoşuma hiç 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 gitmiyor. Uf, bugün için çok heyecanlıyım. Belki size götürürüm. Belki götürmem. Neyse. Böyle. Sonra. Ne oldu, bakın size şey anlatacağım. Şimdi yeni yeni kışa giriyoruz ya. Ben hastalandım çünkü ben her kışa gelişimizde mutlaka bir kere hastalanırım. Mutlaka. Galiba yapacak bir şey kalmadı çünkü tüm lip glosslarım çantamda. Neyse, bu kadar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın.